Meyve doktoru başlıyor.
Evet, bugün meyve doktoru olacağız. Bak elma bize gelmiş, diyor ki karnım diyor burayı diyor biri diyor yemek için kesti ama diyor yemeden yarı bıraktı diyor.
Yes.
Yani yarıda bıraktı diyor, yiyemedi diyor, acil işi çıktı diyor. Beni diker misin diyor. Dikmek ister misin dostum? Bakalım Yağız bugün meyve doktoru olabilecek. Bence sırayla olalım. Şimdi Yağız başladı.
Bakalım doktorcuğum dikti.
Güzel, Yağız meyve doktoru oldu.
Harika.
Şimdi annene geçsin yoksa sırayı karıştıracağız dostum. Şimdi bakalım annen neler yapacak.
Vay. Diyor ki ofisine diyor git diyor çiçek al diyor.
Alalım, çiçek alarak baş.
Aa,
Çiçekli bir saat aldık. Devam et dostum, bekle.
tamam.
Şimdi muz gelmiş ve muza kurt girmiş.
Ay.
Onu çıkaracağız.
Hemen tutalım. Çek. Çek.
Çek. <laughs>
Ah, kenara da koyduk. Aa, çok mutlu oldum.
Bak sevindi dostum. Tamam, sıra bende. Bakalım bana hangi meyve gelecek. Ya sence hangi meyve gelecek?
Ne gelecek? Ne gelecek?
Tahminin var mı?
Yok.
Yok mu?
<laughs>
Hayır ya, ben tahminim karpuz gelecek bana. Şu an dekorasyonla falan uğraşmayacağım. Ay, çilek geldi.
Aa, çilek geldi.
Ama çileğin karnının içine kurtlar girmiş.
Kurtçuklar sizin orada ne işiniz var?
Bunu sanırım kötü bir ortamda bırakmışlar. Bak diyor kurtları böyle temizle diyor önce.
Topla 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 topla.
Sonra da bunu dik diyecek sanırım bana.
Evet.
Aynen, dikelim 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 dostum.
Kapat yarasını. Canım doktor.
Çok güzel. Şimdi sıra Yağız doktor olacak. Bakalım Yağız'a ne gelecek? Bir dakika dostum, hangi meyve gelecek?
Bıçak. Bıçak.
Aynen şey geldi ama şu anlık dekorasyonla uğraşmayacağım. Kabak mı geldi?
Oo, kabak geldi. Çek dostum.
Çek dostum kabak. Kabaktan çek şöyle, şu tarafa doğru çekmen lazım.
Çek. Çek. Hah, kaldır.
Yukarı doğru. Bak basılı tutarken çek çek çek. Güzel. Şimdi bak bırakman lazım dostum.
Evet.
Onu bırak şu tabağa. Güzel, bırak.
Bak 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 bak.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Karnını yaracağız. Niye? İçinde sanırım mikroplar var.
Oo, çek dostum.
Karnına basılı tutup çekmen gerekiyor dostum. Bir dakika.
Ay, içinden neler çıktı.
Evet. Şimdi bunları da temizle. Basılı tut, temizle, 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 temizle. Hepsini temizle. Şimdi burayı geri dikmemiz gerekiyor. Sonuçta yardım ettik.
Evet, biz doktoruz tabii ki dikeceğiz.
Dik dostum. Tamam, sıra annende.
Çok mutlu oldu.
<laughs> Annen hangi meyve gelecek? Ben tahmin edeyim. Armut gelecek bence.
Bence armut değil. Bakalım ne gelecek. Oo, yara bandı geldi.
Bilmiyorum, yara bandı. Güzel.
Demek ki birinin yara
Devam et dostum. Buraya uğraşma. Hemen diğer meyveler gelsin.
bandısını alacağız.
Ananas geldi. Hayır, bonusmuş.
Hayır bu.
Tamam.
Evet.
Armut değil bu. Avokado geldi ama armuta benziyor.
Bir an armut zannettim biliyor musun?
Yaklaştım. Aa, içinden bebiş avokado çekirdeği çıktı.
Aa! Canım avokado tam çıkarttık çık.
Bunu kurtar dostum. Bunu kurtar. Bunu tam kesmen lazım. Tamam, onu kurtarmamız lazım.
Tamam alalım bebiştim gelsin.
Duygulandı, duygulandı.
Ay ay anneci anniş.
<laughs> Şimdi burayı geri dikmen gerekiyor.
Ya var ya harikasın dostum sen. Şimdi yara bandıyla yapıştır diyor.
Bak yara bandıyla da bunu kapatacaksın. Hop. Güzel.
Harika.
Tamam, bana hangi meyve gelecek? Var mı bir tahmininiz? Yağız, var mı tahminin?
Ne gelebilir babana?
Patlıcan.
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 Senin bir tahminin var mı annesi?
Salatalık.
Salatalık bilmiyorum. Domates geldi.
Domates geldi. Çok yaklaştım ya.
Domates, biber, patlıcan.
Patlıcan. Dürüt düt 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 dürüt.
Bunun sivilcesi varmış dostum. Sivilcesi sıkacağız. Ay, patladı sivilcesi.
Ay nasıl da patlattık öyle.
Ve buna bir sürü işlem yapacağız. Bir dakika, kurt arayacağız.
Aa, kurt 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 aç orayı.
Ay, tam burada bak kurt varmış. Güzel dostum. Burayı keseceğiz. Aa!
Aa!
Ameliyat ettik güzelce.
Ama içinde ne var?
Ve şuradan küçük kurtları çıkaracağız.
Bak içinde ne var?
Küçük kurtlar.
İçinde minik domates çıkıyor.
Minik bir domates var.
Aslında domatesler böyle çoğalmıyor ama yapacak bir şey yok.
Evet, bu oyun gereği.
Evet. Minik bir domates çıktı.
Normalde onlar tohumdan yetişirler.
Aynen. Buradaydı dikeceğim. Şu an domates çok mutlu oldu. Ya sıra sende.
Çok mutlusun.
Ve tahmin ediyorum sana ne gelecek biliyor musun? Karpuz gelecek. Hop. Bilmiyorum ben patlıcan geldi.
Patlıcan Yağız'a geldi.
Yağız patlıcan istemişti. Burayı spreyle sanırım diyor ki temizleyeceksin, dezenfekte edeceksin diyorsun.
Aa, pis pis yapacağız. Mantarları varmış üstünde. Kötü kötü mantarlar varmış.
Aynen, mantar yetişmiş üstünde minik minik.
Bunlar ama yenmeyen mantarlar.
Temizlemen lazım dostum.
Bunlar kötü mantar.
Tabii ki. Şu an kurt var sanırım.
Aa, içinde neler olmuş? Aa, minik patlıcan.
Minik bir patlıcan varmış. Ama patlıcanlar tabii ki böyle yetişmiyor.
Ay, hiçbir meyvenin içinde böyle olmaz.
Bunun içinde tohumları var aynen.
İçinde çekirdeği olur, tohum olur. Onu ekersiniz büyür. Bu böyle.
<laughs> Ama şu an dikmen gerekiyor dostum.
Aşağıdan aşağıdan yukarıya dik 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 dik, kapat kapat.
Dikmen gerekiyor. Fermuar gibi kapatacaksın bak. Hop tamam.
Oo, çok mutlu olduk.
Güzel. Annene ne gelecek biliyor musun Yağız? Tahmin edelim. Kavun gelecek bence annene.
Kavun mu?
Bilmiyorum. Öyle bir tahmin ettim.
Ya sence ne gelecek?
Elma.
Elma olabilir.
Elma çok iyi.
Başlarda gelmişti ama belki gelebilir tekrardan.
Ama bence tıraş edeceğimiz bir şey. Kivi olabilir. Vaa, evet.
Aa aynen kivi geldi. Güzel, kivinin tüyleri var ya Yağız, onları kesiyoruz bak. Çünkü niye? Oradan sanırım minik bir kivi daha çıkaracağız.
Evet.
Tamam dostum, minik bir kivi çıkartmamız gerekiyor oradan.
Minik kivi gel tatlım.
Hop. Ha burada çekirdeklerini çıkarıyormuşuz.
Hayır.
Güzel dostum.
Ne yapacağız? Çekirdeğini niye alıyoruz dostum senin?
Buradan tekrardan toprağa ekeceğiz. Çoğaltacağız o kivileri.
He tamam, şimdi anladım. Gel bakalım.
Hop.
Seni de buraya koyayım. Biraz biraz böyle acınızı yukarıya, birazınızı aşağı.
<laughs> Güzel dostum, tekrar dikmen gerekiyor.
Şimdi de dikelim tatlı kivi.
Dik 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 dik. Kiviler mutlu oldu ve minik tohumları da ekeceğiz. Yağız biz en son ne ekmiştik?
Vacillen onu.
Evet, fasulye nohut ektik.
Nonut.
Hem de pavuğun arasına ektik. Yağız gördü onların nasıl büyüdüğünü.
Evet, çok büyüdü ama.
Evet, evin içinde çok büyüdü. Mısır geldi ama VIP.
Patlamış mısır. Bu bezelyeler olacak.
Bezelye. Çok güzel. Ama önce temizleyeceğim. Önce temizleyeceğim.
Ay yacık yacık kirlenmiş.
Bezelyeleri pazarda yere atmışlar. Dışlamışlar, siz bezelyesiniz demişler ama biz dışlamayacağız tabii ki. Hepsini seviyoruz.
Açalım. Bir sürü bezelye çıktı.
İçinden yavru bezelyeleri alıyorum Yağız. Bak minik bezelyeler. Hop. Bu da aslında bezelyelerin bir tohumu.
Hoppa.
Hop.
Hoppa. Sen de gel.
Bunu da almam gerekiyor.
Aşağıda kaldığı için çok üzgün.
Üzgün. Seni de kurtardım canım.
Gel.
O hala üzgün. O sevinemedi. Tamam, bu dikelim.
Beni niye çıkarttınız buradan diyor.
Bunun içinde yeni bezelyeler olsun tekrardan.
Birinin ismi büyük bezelye, birinin ismi küçük bezelye, diğeri ortanca bezelye olsun.
<laughs> Yağız'a üzüm geldi. Yağız, üzümleri temizlemen gerekiyor sanırım.
Oo, ama hepsi var ya, hepsi perişan durumda.
Hadi dostum. Basman gerekiyor önce. Hangi işlem yapacaksın? Aa, şey mi, iğne mi?
İğne yapacaksın.
Şu şey, üzümlerin bazıları küçülmüş. Onları büyüteceksin iğneyle. Yap dostum. Yak sık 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 sık.
Oo.
Güzel. Diğerine de iğne yapacaksın. Bak diğer tarafta.
O çok büyümüş ama öbür büzüşmüş olanlara iğne yapacaksın ya.
Hayır, şuna. Aynen, bir de bunların üzerinde sinekler var. Bu sinekleri nasıl kovacağız acaba? Son meyvemizin kalbini de değiştirelim. Hop.
Yeni tazecik kalbi alıp yerine takıyoruz.
Kalbi kırılmış. Kesin bunun kalbini salatalık kırdı.
Kalbim kırıldı.
<laughs> Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı. <laughs>
Pepe bana hiç inanmadı.
İnanmadı.
Şimdi güzel bir oyunda eğlenceli. Yağız beğendin değil mi?
Evet.
Evet beğendik.
Evet.
Siz de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, yed Show kanalına abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.